Gördüm evet. Hepinize merhabalar. Bugün tahinli kurabiye yapıyorum. Kız kardeşimin tarifi bu. Ondan aldım. O e, çok yapıyor bunu. <laughs> O da şu anda hatta. Şimdi öncelikle yumurta, un, tabii ki tahin ve ceviz kullanacağız. Hemen yapıma başlıyorum. Öncelikle bir su bardağı un. Yaklaşık, yaklaşık değil. Evet, bu ikinci su bardağı. Bu da üçüncü
Biz oynadım.
ve yarım, yani üç buçuk su bardağı. Hemen tereyağı ilave ediyorum içine.
Biraz sonra.
Bir paket tereyağı.
Biraz sonra. Biraz
Ee, bir su bardağı da tahin. Ben aynı ölçüyle yapıyorum da yine.
Uy.
Kabartma tozu girecek içine, bir de vanilya.
Uy. Uy.
Yumurta kırıyorum. Aslında her tarifte yumurta yok ama kardeşim de öyle yapmış. Ben de öyle yapıyorum. Tarif kardeşimin tarifi. Bu arada kardeşimle telefonu kapattım. Şu anda telefonda ablam var. Abla. <laughs> Abla. <laughs> Şimdi pudra şekerini bir su bardağı pudra şekeri giriyor.
Düşmüş.
Bir yumurta eklemiştim. Şimdi bir su bardağı da pudra şekeri girdi. En son kabartma tozu. Evet, şimdi bir paket kabartma tozu. Lütfen koy kızım.
Ablam da hazırcı, milföy yapıyor.
<laughs> Hazır kullanmaya karşıyım. Ablam hep hazırcı. <laughs> Keserim tabii buraları.
Bir de şey, buzdolabına şey koymuştum.
Ne?
Yavaştan.
Tamam, bir pakette kabartma tozu ve şimdi yoğurmaya başlıyoruz.
Ah, yumurta
Yarım e, çay bardağı kadar koyuyorum. Sadece böyle hafif bir tıkırtı gelsin diye. Fazla böyle olmasına da gerek yok. Aa kızım in şuradan.
Sokar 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 sokar.
<laughs> Neyi söyleyeyim? Şimdi ceviz koyacaktım ama vazgeçtim. Yarım su bardağı fındık koyuyorum. Çünkü cevizleri kırmak yani kırıldı da e, küçültmek gerekiyor. Ama burada küçültülmüşü var. O da fındık. <laughs> Burada yapılmışı var.
Ezdim.
Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyorum.
Ben ezdim. Ta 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 tam bu.
Evet, kurabiyenin kıvamı tamamdır. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Kurabiyelerim nar gibi piştiler, mis gibi koktular. yüz yetmiş yüz yetmiş beş derecede kızarttım. Kızarttım. <laughs> O ay. Ee, pişirdim. Ne kadar pişirdin diye sormayın. Hiç dakika tutmuyorum ama şöyle söyleyeyim, üzeri böyle güzel nar gibi pişti. Gördünüz hani üzeri kızarınca tamamdır zaten. Çatlak kurabiye gibi oluyor. Ayrıyeten şunu söyleyeyim, hani iki yüz elli gram tereyağı koyduktan sonra Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koydum ve hamur öyle güzel bir kıvam oldu ki ele hiç yapışmayan, ele yapışmamasından ziyade e, elde böyle çok dağılmayan, kolay şekil, şekil verebileceğiniz bir hamur kıvamına geldi. Mutlaka deneyin. Mis gibi kokuyor. Pişerken de mis gibi. Hatta yoğururken bile böyle tadını hani yani na ne diyeyim, pişmeden önce bile yeniyordu yani, öyle lezzetli bir şeydi. Umarım siz de beğenirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Özellikle bu ölçüler harikaydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.